Süper ve enerjik bir günden herkese merhaba. Sonunda beklediğim kargom geldi. Gerçekten çok mutluyum arkadaşlar. Kargomu açarken çok heyecanlıyım şu anda. Beklediğim kargo Philips'in Aqua Plus hem silen hem süpüren süpürgesi. Böyle yedek bir filtre yollamışlar içerisinde. Evet, makinenin süpürgesi normal, hani halıları süpürmek için. Bu da koltukların arasını süpürmek için. Bu da sanırım perdeleri süpürmek için bir aparatı. Çok güzel düşünmüşler. Gerçekten aparatlar harika. Bayıldım. Bu da toz almak için sanırım etrafı. Böyle uzun bir borusu da var, böyle yapmışlar. Bu da yatak akarları için hem de koltukları süpürmek için. Evet, makinamızın haznesi geldi. Süpersin gerçekten Philips. Garanti belgemizi de açtık. Şarj makinemizi de birazdan bakacağız. Aparat asma şeyini de koymuşlar. Kutumu kaldırdım. En çok heyecanlandığım bölüm arkadaşlar. Silen mopum.